Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Steal a Brainrot oynuyoruz. Gördüğünüz gibi karakterlerim bunlar. Videodan önce birazcık kasıldım. Birazcık. Yani parama bakmaya gerek yok parama. Birazcık kasıldım, yani serinin en zengini olabilirim. 16 bin. <laughs> Ama benim çalmam gereken şeyler var. Çalmam lazım.
Bomborollo.
Bombarollo. Hemen adamdan çalacağım bilerek.
Bananita Dolfinita.
Bombarollo, bombarollo. Bu base'deki yani canım istiyor, o yüzden çalıyorum. Kanka yürü. Kanka yürü.
Bambini Crostini.
Yürü lan. Çaldırmam ki. Hep benim base'e kafa diktiler. Sen gelsene be. Sen gelsene be. Gel gel. Yürü. Arkadaşlar hala abone olup like atmadıysanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Coco Fanto Elefante.
Oğlum radyoaktif çıkardım bir de.
Trulimero Trulicina.
4.2 milyon. Oha. Rebirth atamıyorum. Ya rebirth atarım, şu an gelenler var ama. Sen yürü. Sen yürü bakayım. Sen yürü bakayım. Sen aynen çalarsın kanka. Aynen çalarsın kanka. Aynen çalarsın kanka. Aynen çalarsın kanka. Aynen çalarsın, çalarsın, çalarsın aynen. Aynen çalarsın. Şimdi son bir tane tokat atıp çıkacağım.
Avocadini Antilopini.
Ve gidiyorum. Hemen çık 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 çık. Yoksa bu çalacak bizden. İnşallah bir şey gitmemiştir. Çünkü oğlum o en değerlisi lan. O giderse ben de giderim. Dın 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 dın. Allah'ım ne olur. Dedim zor giriyor. Hadi. Kankacım hadi girer misin? Lan hayır. Gir şuna. Gir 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 ne olur. Bak bak hemen nasıl bak. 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 Ah! Yürü. Bunu çalarsın aynen çalarsın. Asla çalamayacak.
Nubini Pizzanini.
Kapattım ki. Ha. Bekle ben bir şaplağımı alayım, şaplağımı şaplağımı. Ben bir şaplağımı alayım, şaplağımı. Dükkan. Bunu al. Bunu al. Sen gelsene kanka. Yasin o. Aa, şey yapmış. Yol atlamış. Yürü. Sen çalarsın kanka. Aynen aynen. Birebir istemiyorum. Çalarsın kanka. Çalarsın hadi bu yaz daha. La yürü bak çıkacağım şimdi. Ve çıkarsam çıkar. Çalar.
İzin vermeyeceğim ki çalmana. Çalmana asla izin vermeyeceğim. Lan! Lan oğlum oha oha, ne oluyor lan benim base? Çık oyundan, çık oyundan. Ne oluyor oğlum, herkes benim base'e saldırmaya başladı. Benim base halka açık bir base değil beyler, sakin olun. Halka açık bir base değil yani benimki. Bak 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 bak. Oş duvar tarafı, yes. Duvar tarafı. Bak. Yürü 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 yürü. Bom bom bom. Kapıyı buz kapattım ki, kapattım ki. Ben bir eşyalar alayım da. Go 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 go. Hemen git buna engel olmaz. İçeride mi hala bu? İçeride olabilir. İçeride değil galiba. Arkadaşlar vallahi benim base sanki halka açık. Aa, nerede? Ben seni bulacağım. Senin ateşin
Nubini Pizzanini.
Yine pizzanini alıyor. Evet, bu. Neyse boşver. Ben serverdeki en zengin adam değilmişim lan. En zenginim ama hepsini çalmam. Bilmiyorum işte. Neyse siz bunu öyle çalarsınız kanka. Dur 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 dur. Bakın hile şu. Bunu alıyorsunuz eline. Duvar tarafı. Los Nobini Pizzanini. Ben seni salmam. Kanka ben seni salmayacağım. Sen bu base'den çıkacaksın. Sıfırla kendine. Sıfırla. Sıfırlayacaksın kanka. İlla ki sıfırlayacaksın. Sen kendini illa ki sıfırlayacaksın. Şimdi başka oyuna mı gireceğiz? Onu mu istiyorsun? Senin gibi sikeceğim seni bilmiyorum. Kanka sen çalamayacaksın şunu. Git artık. Aman oğlum lan zombi tralalay çalarsın aynen. Aynen kanka. Kapattım, yürü. Yürü kanka, yürü.
Aynen kanka, aynen aynen aynen. Arkadaşlar gelin başka oyuna girelim. Şunu atlatalım da. Lan yürü yürü. Çıktım. Başka oyuna girelim arkadaşlar. Valla salmıyorlar ki burada. Pogo olmaz. 90, 999 kaldı. Ormanda 99 gece oynayalım. Hadi bakalım. Bu ne? Aa, aynen. Ben kime takım olayım? Yok sağ ol, sağ ol. Sen ağzını ben buradan geçeyim. <laughs> Koş koş koş. Ben de iki kişi oynayalım. İşte ben buna gireceğim arkadaşlar. Gireyim ben. Ben buna gireceğim. Ben buna gireceğim. Üç karakter. Valla gelen gelsin, gelmeyen gelmesin. Ben tek girerim. Ben tek girmek istiyorum zaten. Amacım o. Çünkü tek kişi oynayacağım. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Woohoo! Hadi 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 hadi. 99 gece hayatta kal. Kayıpları bulmak çocuklara yardım et diyor. Survivor 99 Nights. Evet. Şöyle yapalım ha. İşte buna şu anda gerek yok ama şuna lazım. Koş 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 koş. Koşma varmış. Dur büyük büyük adamlara kesemiyorum. Oğlum bir kesilmedi lan. Koş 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 koş. Ey oğlum. Nasıl alacağız? Nasıl alacağız? Alınmıyor. Oğlum ben böyle taşıyıp taşıyıp mı duracağım?
Ne? Alınmıyor. Ben şöyle bir sen ver şunu da. İlk defa oynuyorum. O yüzden bilmiyorum. Şimdi yemek lazım arkadaşlar. Yallah. 99 gibi The Forest'ta yemek. Oğlum. Ya iyi de. Ben nasıl alacağım? Çanta. Tamam neyse bundan çık. Evet. Ben bunları nasıl alacağım ama? T ile mi? E ile mi? E, R, T, U, I, I. Bu değil lan. W, A, S zaten değil. Ver lan. Shift. Shift koşma. Alınmıyor da şunu şöyle at. Şunu şöyle at. Oğlum biz bunu böyle nasıl yapacağız? Ben nasıl yapacağım? Bu arada akşam oluyor. E almak değil mi? E almıyor. D, D değil. H, G, E, H, K, L, T, Enter. Olmuyor lan. Gece yaklaşıyor. Abi! Abi ne olur abi! Yapma abi. Yapma yapma. Gece yaklaşıyor. Koş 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 koş. Hayır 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 hayır. Ha ha! Odunun kaybolmaması gerekiyor. Biraz da odun lazım. Koş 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 koş. Koş! Bye bye. Lan. Yeah. Oh. Oğlum. Ya ben bunu nasıl oynayacağım? Yine bir önemli kısası. Bu ne? Bu ne? Fenerimiz de yok bu arada. Biraz sıkıntı.
Bu ne lan? Ana yat lan aşağı. Bismillah, bismillah, bismillah. Pardon abla. Yoksun değil mi yani? Ne? Tamam var ya. Tamam yok yok. Çık çık çık. Hayır ışık sende. Ya bence biz bunu da oynamayalım. Adam akıllı bir oyun lazım bize. Bisiklet oyunu. Mesela. Kay kay az. Allah Allah. Kemikleri kır. Bence. Dın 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 dın. Bu da hadi güncelleme galiba. Kemikleri kıracağız. Biraz daha kır. Ay! Uş! Uş! Kaburgalar gitti. Ay! Bizim bayağı gitmiş. Bu arada size arkadaş eklerim. Ama abone olup like atarsınız. Tabii ki şaka. Ya abone olup like atmanıza gerek yok. Ben eğlence amaçlı video çekiyorum. Abonemin olması falan gerekmiyor. Daha ilerisi de var. Bizim bayağı bir şaka maka. 12 level. Bir dakika. Yan level var mı? Yan level de var. Level. Bam! 30. level. Oha! <laughs> 60. level. Oğlum. Biz bence bayağı para kazanacağız bu arada. 600, 612, oha oha. Arkadaşlar ama videonun amacı bu değildi normalde. Videonun amacı Steal a Brainrot'tu. Ama şey yapalım. Son iki kez kayayım sonra videoyu bitirelim. Çünkü çok uzun süre olacak. Hop. Bir dakika bir dakika. Hayır, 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 hayır. Sıfırla. Bir 689 paramız var. Bakın bana ne yapabiliyoruz? Evet. Kaburga kafası. Bunların hepsini alalım. Ne oldu şimdi? Tut abi. Şöyle. Hoppa. Şöyle yandan gitmeye çalışacağım.
Hayır. Diğer bu yan, bu yan. Gol. Oğlum diğer yan istiyorum ben. Bu yan değilmiş. Çünkü bu yan. Heh. Bu yan. Uçur beni ya. Değil mi? 4. Bayağı iyi para kazanıyoruz ha. Öncekinden. Ve daha hızlı kırılıyor karakterimiz. Ben bu oyunu sevdim arkadaşlar. Oynarız. Ben videodan sonra kaçırırım belki. Bu arada yakında Brawl Stars videosu gelebilir. İsteyenler varsa tabii. 60 istemiyorum. Diğer taraf. Oğlum 1200 paramız oldu. <laughs> Şimdi biz harbiden keyif kırdık ha. Hadi biraz daha yükleyin, az daha biraz. O zaman şunlardan biraz daha alalım. Paramız var mı? Arkadaşlar o zaman burada videoyu kapatalım. Sizi çok seviyorum. Öpüyorum. O zaman görüşürüz. Arkadaşlık isteği ve abone olup like atmayı unutmayın.